Arkadaşlar iki mutlak değerin farkı x eksi a ve x eksi b, e, şurası mutlak değer olacak. X eksi b biçimindeki biçimindeki farkların grafiği diyelim. Farkların grafikleri diyelim. Grafikleri. Arkadaşlar bunları da e, Z harfine benzetiyoruz. Ya bu şekilde çizeceksiniz Z'yi ya da şu şekilde çizeceksiniz. Z harfi diyeyim. E, buradan aklınızda kalsın. Hemen örneklemelere başlayalım. Örnek. E, mutlak değer x eksi üç eksi mutlak değer x eksi beş diyelim. E, ifadesi için ifadesi e, için arkadaşlar A şıkkı, şuradan devam edeyim. Grafiğini çiziniz. B şıkkı maksimum değer. C şıkkı minimum değer. D şıkkı alabileceği e, farklı tam sayı değerleri. Evet. E, bir tane daha yazayım. A, B, C, D, E. Max ve min yapan tam sayıların toplamı. Toplamı. Arkadaşlar e, bir sürü soru soruldu ama e, soruların çözümleri gerçekten grafikten son derece basit. Hemen e, görelim. Önce şunu yapmamız lazım. E, x eksi üçü sıfırlara eşitliyorum. X'i üç veriyorum. X'e üç verdiğim zaman da y'yi hemen hesaplamaya çalışıyorum. Y eşittir üç verdiğiniz burası sıfır oldu. üç verdiğiniz zaman üç eksi beşten burası iki olacağı için cevabımızı eksi iki bulmuş oldunuz. Yani üç virgül eksi ikiden geçecek. Sonra öbürüne gelelim. X eksi beşi hemen sıfırladınız. X yerine beş yazdınız. X yerine beş yazarsanız arkadaşlar bu sefer de beş eksi üç ve eksi mutlak değer sıfır geleceğinden dolayı bu sefer de cevabınız iki geldi. Yani beş verdiniz, bu sefer de iki buldunuz. Aslında sizin püf nokta e, olan yer bu iki nokta. Ben hemen e, grafiğimi buradan çiziyorum arkadaşlar. Yalnız o çizdiğiniz grafiği noktaları bir yerine yazmanız lazım. E, bir üç var, bir de beş var. O zaman şu tarafa, bu grafiği birazcık bu tarafını e, uzun tutalım. Şöyle yapalım. Şöyle dursun. Şu şekilde olsun. Evet, üç verdiğiniz zaman eksi iki olacak. Şuradan gelelim. Buradan devam edelim. üç verdiniz, eksi iki oldu. Yani şuradan muhakkak geçmek zorundasınız. Bir de beş verdiniz, iki oldu. Onu da şurada çizelim. beş verdiniz, bu sefer de bu taraftan gelen, yani şuradan geçmeniz lazım, iki. Şimdi e, ben sizlere demiştim ki bu bir e, grafiktir, bir Z harfine benzer. Bir kere bunu bu şekilde e, bir birleştireceksiniz. Bu birleştirme yapınca mecburen buradan sağ tarafa, mecburen buradan sol tarafa giden bir grafik yapmak zorundasınız. Ben e, bunu A şıkkı olarak yazdım. Şimdi sırayla B'yi, C'yi, D'yi ve E'yi çok kısa buluyorum. Hızlıca bakın. B şıkkında ne diyorum? Maksimum değer. Grafiğin en büyük değerinin arkadaşlar e, renkli kalemle bakın. En büyük değerinin şu olduğunu, en küçük değerinin de şu olduğunu buradan görmeniz gerekiyor. Evet, maksimum değer iki, minimum değer eksi iki. C şıkkında maksimum ve minimumu buldum. Alabileceği e, farklı tam sayı değerleri. O zaman alabileceği değerler en küçük eksi iki idi. Sonra eksi bir, sonra sıfır, sonra bir, sonra iki. Bunlardır en e, çok alabilecekleri değerler. Maksimum ve minimum yapan tam sayıların toplamı. Önce şunu anlatayım size. Arkadaşlarım e, bunu maksimum yapan değerlere bakıyorum. Maksimum yapanlar beş, sonra e, altı, sonra yedi, sonsuza doğru gidiyor. Minimum yapan değerlere baktığım zaman arkadaşlar bu sefer de e, üç, sonra e, iki, sonra bir, sonra sıfır. E, bunlar da eksi sonsuza doğru gidiyor. Bunlar da eksi sonsuza doğru gidiyor. Bunları toparladığınız zaman arkadaşlar bu değerlerin toplamını soruyorlar size. Şimdi e, artı beşten sonsuza doğru giden değerlerle eksi beşten sonsuza doğru giden değerler kesinlikle birbirlerini götüreceklerdir. Ne kalacaktır geriye? O zaman geriye kalacak olanlar üç kalır, iki kalır, bir kalır, sıfır kalır, eksi bir e, kalır, sonra e, artı eksi iki kalır, sonra eksi üç kalır ve en sonda da arkadaşlar eksi dört kalır. Çünkü e, eksi beş ve sonrası artı beş ve sonrasıyla götürecektir. Bunları da topladığınız zaman ne kalıyorsa e, onlardır cevap diye düşünüyoruz. Yanlış yaptığımız bir şey olmasın. Bu alttakini bir kontrol edelim.
beşten büyük sayılar beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor. Sonra e, üçten küçük sayılar demiştik değil mi bunlara da? E, bu da e, üçten ta ki e, eksi beşe kadar olan sayılar ama onları da zaten bir bölümü götürmüş oluyor. üç, iki, bir, üç, iki, bir hepsi götürdü. Bir tek buranın cevabının herhalde eksi dört olması e, gerekiyor. Çünkü diğerleri de birbirlerini götürdü diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi bu sorunun dışında bir tane daha on dokuz numarada arkadaşlar, bu da e, mutlak değerin son e, konusu olsun, son sorusu olsun. E, mutlak değer sorularında arkadaşlar e, şey var, e, kafes soruları denilen sorular var. Kafes sorularından biraz bahsedeyim. E, kafes noktaları, e, kafes noktaları. Şimdi e, bu sorularda e, son zamanlarda soruluyor. Niye kafes soruları e, diyorlar bunlara? Onları hemen göreceğiz. Mesela örneğin e, mutlak x artı mutlak y e, eşittir beş e, denkleminin çözüm kümesine bir bakalım. Kafes soruları niye oluyor onu anlamış oluruz. Evet, e, x ve y eleman z olsun. E, bunu da hemen söyleyelim. Çözüm kümesi arkadaşlar. Şimdi bunlar e, dışarıya mutlak x artı mutlak y eşittir beş olarak çıkar. Bu artı bu eksi yine beş olarak çıkar. E, birincisi eksi, ikincisi artı olabilir. Veya birincisi eksi, ikincisi de eksi olabilir. Yani arkadaşlar burada dört tane grafik e, bulmuş olduk. Bu dört tane grafikte ben şimdi grafiğimi hazırlamak istiyorum. Yalnız grafiğimin içerisine de e, birazcık daha e, şöyle kırmızılarla yazayım. Bir hazırlayayım ondan sonra arkadaşlar iki, üç, dört, beş olsun. E, buradan da bir, iki, üç, dört, beş olsun. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş olsun. Bir de buradan yaparsak bir, iki, üç, dört, beş olsun. Arkadaşlar buna neden kafes sayıları dediklerini anlayabiliyorsunuz herhalde. Grafikte kafes gibi gözüken demir tellerden bahsediliyor gibi düşünün. Şimdi şunun çözümünü bir bakalım. Arkadaşlar x'lere sıfır verdiğiniz zaman sizler y'yi beş bulursunuz. Y'ye sıfır verdiğiniz zaman da bu sefer x'leri beş bulursunuz. E bunları ben grafikte çözmeye kalkarsam sıfır virgül beş, bir, iki, üç, dört, beş, sıfır virgül beş budur. Sonra baktığım zaman beş virgül sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, beş virgül sıfır da budur. Bu grafiği bu şekilde devam ettirdiğinizde sizin şuradaki noktalarınız arkadaşlar kafes noktaları adını alıyor. Aynı şekilde diğer grafikleri de çizseniz, bir tane daha çizeyim hadi.
X'e sıfır verdiğimiz zaman e, gördüğümde y'si eksi beş çıkacaktır. Y'ye sıfır verdiğim zaman arkadaşlar burada gördüm e, x'i beş olarak çıkacaktır. O zaman e, şimdi ilkinde sıfır virgül eksi beş dediniz. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman şurasıdır sıfır virgül eksi beş. Bu da beş virgül sıfır demiştiniz. O tekrar burası oldu. Aynı şekilde ben devam edersem güzel çizdiğim zaman ancak noktaların üzerinden geçebilirsiniz. Güzel çizemezsiniz. Bunlar kafes noktaları. E o zaman bir, iki, üç, dört, beş şuradan devam etmeye çalışayım. Bakın kafes noktaları şuralarda rastlamak zorundasınız. Çünkü çizim hatasından kaynaklanan. Bu da e, şu şekilde gelmek zorunda. Arkadaşlar sizin e, noktalarınız bunlar. Bunlara kafes noktaları adı verilecek. İçerisi de doluyken biraz sonra o içerisini de çizmiş olacağım. O noktaları da e, görmüş olacağız. Şimdi hangi noktalardır bunlar? Mesela tepedeki nokta arkadaşlar sıfır virgül beş iken dipteki nokta sıfır virgül eksi beştir. Buna baktım. Şu noktanın koordinatlarına bakalım. bir virgül dörtgen tam e, onun simetrisindeki şu noktanın koordinatları da bir virgül eksi dörttür. Tabii ki buradaki soruları, e, noktaları sayarsanız kaçar tane olduğunu da bulmuş olursunuz. Şuraya hemen bir bakalım. E, iki virgül üç noktası bunu sağlıyor. Aynı mantıkla şurası iki virgül eksi üç, bu da bunu sağlamış oluyor. Dolayısıyla şurada da nokta hemen bulabilirsiniz. Birçok nokta var. bir, iki, üç, eksi üçe eksi iki mesela bu grafiği sağlamış olabiliyor. Bunlar arkadaşlar sayıldığı zaman kaç tane olduğunu bulursunuz. Şimdi ben bir başka örneğe geçeceğim. E, bu örnekte de e, şunu vermiş olayım. Mutlak x, mutlak y küçük eşit beş e, eşitsizliğini e, çözmeye kalkalım. Burada kaç tane nokta var, ne olacak? Bunları e, söylemeye çalışalım. Arkadaşlar bu grafik, biraz önceki grafik aslında iyiydi. Onun üzerinde rahat gidebilirdik ama bir daha çizelim. Üşenmeyelim. iki, üç, dört, beş. Burada çünkü bir şeyler göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Şuradan da çizelim. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar renkli kalemle bir, iki, üç, dört, beş şu noktaydı. bir, iki, üç, dört, beş şu noktaydı. Oradan sonra bir, iki, üç, dört yanlış yapmamak için bir, iki, üç, dört, beş şu. Şimdi sizler bu noktaların hepsini işaretlemiştiniz bir önceki sorumuzda. Ee, aynı şekilde şu şekilde devam ediyorum. Ee, evet, güzel.
Ama bizim şimdi içerideki noktalarımız da var arkadaşlar. Çünkü sizler ne yaptınız? Küçük eşit dediğinize göre bu sorunun çözümünde bu noktaların hepsi e, sizin çözümünüze ait. Peki ben bunları sınavda nasıl sayarım? Ya bu soru beş değil de kırk olsa nasıl sayarım? Ben size bugün onun kolay yöntemini e, söyleyeceğim. Arkadaşlar e, yöntem şu. Şurada kaç tane sayı var? Şu grupta baktım bir tane. Şu grupta kaç tane var? üç tane. Şu grupta kaç tane var? Baktım beş tane. Ondan sonra yedi tane. Sonra teker teker giderler dokuz tane. Arkadaşlar bu grupta kaç sayı var? on bir sayı var. Nereden nereye kadar? Artı beşten eksi beşe kadar arkadaşlar. Bakın beş, dört, nokta nokta bir, sıfır, eksi bir, nokta nokta, eksi beş. Bakarken şöyle bakacaksınız. beş tane burada. beş tane de burada. bir tane de burada. on bir sayı olacak. Bu soru kırk olsa kırktan artı kırka kadar. Bu sefer şöyle diyeceğim. kırk yukarıda, kırk aşağıda seksen, bir tane de ortada seksen bir diyeceğim. Aynı şeyle devam ediyorum. Sayılar tekrar azalmaya dokuz, yedi, beş, üç ve bir şeklinde azalmaya devam ediyor. O zaman ben sorularımı topluyorum. bir, üç, nokta nokta dokuz, sonra on bir, sonra tekrar dokuz, yedi, nokta nokta bir. Ben sizlere şu formülü ve şu formülü ayrı ayrı yazayım. Arkadaşlarım iki n eksi bir eşittir on birden n eşittir on iki, altı. Buranın cevabı altının karesidir. Bu taraftan da iki n eksi bir eşittir dokuzdan n eşittir beş. Buranın da cevabı beşin karesidir. O zaman cevabımız otuz altı buradan, yirmi beş buradan, altmış bir tane, elli altmış bir değil mi? altmış bir tane kafes noktası vardır diyelim. altmış bir tane kafes noktası vardır denir bu sorular için sevgili arkadaşlarım. Evet, hepinize iyi günler diliyorum.